Bugün Başak Burçları için hayatlarındaki düzenin yeniden sağlanacağı bir gün olabilir. İş yerindeki sorumluluklarını gözden geçirmek ve önceliklerini belirlemek için harika bir zaman. Uzaklaşmayı düşündüğünüz bazı sorumluluklarınızı arka plana itebilir ve daha önemli olan konulara odaklanabilirsiniz. İletişimde dikkatli olmanız gereken bir gündesiniz. Sözlerinizi seçerken özen göstermeli ve yanlış anlamalara neden olabilecek ifadelerden kaçınmalısınız. Kişisel ilişkilerinizde samimiyetin yanına biraz da sabrı eklemeyi unutmayın. Maddi konulara yönelik düşüncelerinizde dikkatli adımlar atmanız önemli. Gereksiz harcamalardan uzak durmaya çalışın ve bütçenizi dengelemeye odaklanın. Küçük tasarruflar zamanla büyük kazançlar sağlayabilir. Son olarak, bugünü kendinize ayırmak için fırsat bulun. Biraz meditasyon yapabilir, doğada yürüyüşe çıkabilir veya sevdiğiniz bir hobiyle ilgilenerek ruhunuzu besleyebilirsiniz. Unutmayın, kendinize ayırdığınız zaman diğer her şeyin daha sağlıklı ilerlemesine yardımcı olacaktır.